Herkese selam, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. 2024'e özel 3 videodan oluşan harika bir seri hazırladım sizin için. Önce pilates yapacağız birlikte. Serinin devamında kardiyo ve kuvvet antrenmanımız olacak. Her video, her antrenman 24 dakika sürecek. Antrenmana başlamadan önce eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çember kullanarak başlayacağız. Hadi başlayalım. Oturarak başlıyoruz. Evet, oturdum. Dizlerim bükülü. Ayaklarım, dizlerim ve kalça kemiklerim aynı hizada. Sırtımı da uzun tutacağım. Eğer ayaklarınız bu kadar yakınken sırtınız uzun durmuyorsa biraz daha kalçayı geriye doğru alabilirsiniz bu şekilde. Çember elimde olacak. Ayak tabanlarım yere sımsıkı basıyor. Kollarım karşıda. Nefesimi alacağım, hazırlık nefesimi. Ve nefes verirken yavaş yavaş sırtımı sabit tutarak çemberi yukarıya doğru kaldıracağım. Ve tekrar nefes alırken aşağıya doğru indireceğim. Sırtımı sabit tutmaktan kastım kürek kemiklerim birbirine yakın kalacak. Omuzlarım kulak memelerime doğru yaklaşmayacak. 2. Ve upuzun kalmaya çalışıyorum. Omurgamın içinden bir ip geçiriyorum sanki. Ve yukarıya doğru o iple biri beni çekiyormuş gibi yükseliyorum, uzun kalıyorum. Sırtımı ne geri düşüreceğim ne de yığacağım yere doğru. 4. 2 tane daha yapalım. 5. Ve son bir tane. 6. Harika. Şimdi kollarım karşıda. Bu arada çemberimi 4 parmağım uzun olacak şekilde tutuyorum. Geriye doğru yavaş yavaş karnımın beni taşıyabileceği yere kadar hafifçe iniyorum. Karnım artık titremeye başlıyor. Ve buradan tekrar yukarıya doğru kalkıyorum. Kalkarken yine çemberi yukarıya doğru kaldırıyorum. Kollarımı indirdim. Kendimi geriye doğru hafifçe yatırdım. Omurgamı yuvarlayarak C kavisine geldim. Ve tekrar kalktım. 2, 3, 4, <clears throat> yaptık geri. 5, 5 tane daha yapacağız. Hem karnı hem sırtı hissediyor olmamız lazım. 6, 7, 8, 2 tekrar daha yapacağım. 9 Ve son bir tane. 10. Yavaşça indirdim çemberimi. Şimdi bacaklarımı uzatacağım ve mat genişliğinde açacağım. Parmak uçlarım kendime doğru çekili. Yine sırtım uzun. Eğer sırtı uzun tutmakta zorlanıyorsanız dizlerinizin altına bir yumruk girecekmiş kadar bükebilirsiniz dizleri. Böylece sırtınızı uzatırsınız ama çok fazla bu kadar değil. Nefes alacağım. Nefesimi verirken çember önümde tutma yerlerinden biri yerde biri yukarıda. Sırtımı hiç öne doğru devirmeden sadece çembere doğru bastıracağım ve tekrar gevşeteceğim kollarımı. Devam. 2. Karnım sıkı. Yine o ipten beni yukarıya doğru çekiyorlar. 3 4 5 6 7 8 9 ve son bir tane daha yapıyorum. 10. Harika. Şimdi bacaklarımı birleştirdim ve kollarım karşıda. Kendimi yavaş yavaş geriye doğru tamamen bırakacağım. Kollarımı bu kez burada başımın arkasına doğru götüreceğim ve tekrar nefes alıp nefes verirken yuvarlanarak kalkışımı yapacağım. Roll up yapıyoruz. <clears throat> Tekrar karşıya doğru da uzayacağım. Sırtıma bir C kavisi vereceğim. Göbeğimin önünde sanki bir deniz topu. Onun üzerinden hem uzuyorum hem uzanıyorum karşıya doğru. Tekrar yuvarlanarak yatacağım. Roll up hareketini nasıl yapacağımızı detaylıca anlattığım bir videom var. Onu da yukarıya link olarak bırakacağım. Doğru yapıp yapmadığınızdan emin olmak için. Ayrıca yapamayanlara da öğretmek için o linki bırakacağım yukarıya doğru. Tekrar yatıyorum. Her yattığımda kolum geriye doğru gidiyor. Nefes alıyorum. Nefes verirken kalkıp ileriye doğru uzanıyorum. Bacaklarım yapışık, ayaklarım pointte. 3 tekrar daha yapacağız bu hareketten. Yattık. Ve son kez kalkışımı yaptım. Ve ileriye de uzandım. Burada kalacağım şimdi. Uzandığım bu noktada dirseklerimin yerini düşürmeden çemberi sanki başımın arkasına götürüyor gibi geriye doğru götüreceğim. Dirseklerimi bükerek ve tekrar uzatacağım. Sırtım C kavisinde. 3 4 5, devam. 6, 10 tane yapacağız. 7, 8, 9 ve son bir tane daha yapıyorum. 10. Yavaşça yuvarlandım, kalktım. Çemberi bir kenara koyalım. Şöyle öne doğru kapanıp rahatlatalım vücudumuzu, sırtımızı. Ve şimdi sırt üstü yatarak karın hareketlerimize devam edeceğiz. Evet, sırt üstü yattım. Çemberin tutma yerlerinden tutarken ayağımın bir tanesini sol ayağımızı geçirelim. Çemberin bir tarafından geçiriyorum. Tutma yerlerini bırakıp ellerimle de ayağın hemen simetriğinden tutuyorum. Bacağım tabletop'ta. Diğer bacağımı da tabletop'a alacağım. Ve nefesle birlikte hem bükülüp kalkacağım hem sağ bacağımı karşıya doğru uzatırken sol bacağımı da kendime doğru çekeceğim. Ve tekrar yatacağım. 1, 2. Yukarıdan kendime doğru çektiğim bacak, yani çembere taktığım bacağımı mümkün olduğunca düz tutmaya çalışıyorum. Dirseklerimi bükerek kendime çekiyorum. Böyle değil. Böyle. 3. Devam. 4. Olabildiğince arka bacağın açıldığını hissedin. 5, 6, 7. Devam ediyoruz. 8, 9 ve son bir tane daha yapacağım. Ve yukarıda kalacağım bu kez. 10. Şimdi sağ bacağımı dümdüz yukarıya doğru kaldırıp indiriyorum. 2. Evet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son bir tane daha yapacağım. 10. Yavaşça yatıyorum. Çemberi de çıkarıyorum bu ayağımdan. Tabii ki diğeriyle yapacağız şimdi. Bu kez sağ ayağımı takacağım çembere. Yine iki bacağımı da tabletop'a alıyorum. Ve nefesle birlikte önce sağ bacağım yukarıya doğru kalkıyor. Sol bacağım karşıya uzuyor. Arkayı uzun tutarak kendime doğru çekiyorum. 1. Yattık. 2. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 tane daha yapacağız. 9 ve son bir tane. 10 kaldık burada. Sol bacağı kaldırıp indiriyoruz. 1, 2. Eğer boynunuz ağrırsa burada 3. Bakışlarınızı bir sağınıza, bir solunuza çevirebilirsiniz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son bir tane daha yapıyorum. 10. Yavaşça bıraktık. Boynumuzu, başımızı yere bıraktık. Çemberi çıkaralım. Bacakları yere indirip karşıya doğru uzatalım. Kollar da geriye. Biri ellerimizden, biri ayaklarımızdan çekmeye çalışıyor gibi. Uzanalım. Karın hareketiyle devam edeceğiz. Şimdi bacaklarımı çemberin içinden geçireceğim. Ayak bileklerimin çevresine alacağım çemberi. Bacaklarım düz ve uzun yukarıda olacaklar. Eğer bu şekilde tutmak zorsa hafif bükebilirsiniz de. Başı gövdeyi yukarı kaldırdım, ellerim ensede. Bel boşluğum oluşmayacağı seviyeye kadar bacaklarımı aşağıya doğru indirip kaldıracağım. 10 tekrar yapacağız. 2. Bakın bacakları bu kadar aşağı indirmek epeyce zor ve ileri seviye. 3. Daha aşağıya indir, daha yukarıda tutarak da hareketi yapsanız karın kaslarınız çalışacaktır. Lütfen kendiniz için uygun seviyeyi bulun. Aşağıya da indirebilirsiniz. Daha ortaya ya da yukarıda minik bir aralıkta da bunu yapabilirsiniz. Biz 8.'yi yapıyoruz. 9 ve son bir tane daha yaptık. Yavaşça bacakları indirdik ve çemberi çıkardık. Süper. Şimdi çember elimizde devam edeceğiz. Kollarım yukarıda, bacaklarım tabletop'ta. Toe tap hareketini yapacağız. Bir ayak parmak ucumla yere dokunacağım, çekeceğim. Sonra diğerini. Sırayla bir biriyle bir diğeriyle yere dokunmaya çalışıyorum. Dizlerimin arkasındaki 90 derece açıyı mutlaka koruyorum. Tamam. Bunu iyi öğrenelim bu şekilde. Birazdan hareketi zorlaştıracağız. 6. Eğer koyabilirsem Instagram'da doğrusunu yanlışını anlattığım videolar var. Onun linkini koyacağım buraya. Bu hareketin doğru yapılması alt karın için çok önemli. Son iki tane daha yapalım.
Yoksa alt karın çalışmıyor. Pilates yaptığınızı zannedip pilates yapmıyorsunuz aslında. Süper. Şimdi kısa bir dinleniyorum burada yine. Bu kez çemberi dizlerimin arasına yerleştireceğim. Şu şekilde. Ayaklarımı da birleştireceğim. Ayak tabanlarım birbirine yapışmıyor. Sadece yan hattı birlikte duracak. Ellerimi enseye alacağım. Ve ayaklarımla bakın çift ayakla toe tap yapacağım. Bükülüp kalkarken dizlerimi kendime doğru çekip çemberi bir kez sıkıştıracağım. Ve tekrar ayaklarla toe tap. Dizlerimin arkasındaki açı bakın hep aynı. 2, 3, 4, devam. 5, 6, 7, 8, 9 ve son bir tane daha yapıyorum. 10. Şimdi çok kısa bir dinlenelim. Yukarıda bükülüp kalktığımda hani çemberi sıkıştırıyorduk ya, hep yukarıda kalacağız. Bacaklar hep yukarıda, sadece çemberi sıkıştır bırak yapacağız şimdi. Bükülerek kalktım, bacaklarımı çektim ve 1, 2, 3, kaldır sırtı iyice, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son bir tane daha yaptım. 10. Bıraktık yavaşça. Çemberi çıkarabiliriz. Hemen şöyle bir rahatlatalım. Bacakları yanlara doğru düşürerek. Bir de dizleri karna doğru çekip omurgayı yuvarlayalım sağa sola. Tekrar çemberimizi alarak devam edeceğiz. Bu kez ayaklar yerde. Çemberi bacaklarımın üstünden şapka gibi geçiriyorum. Ellerim yerde. Önce popom yerdeyken kontrollü bir şekilde başlayacağım açmaya çemberi. Nefes verirken 1, 2, 3. İyice rahat böyle açabileceğiniz bir seviyeye getirin. Rahattan kastım çok açabileceğiniz seviye olsun. <clears throat> 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bu harekete köprüyü ekleyeceğim. Çember biraz kaymış olabilir aşağıya. Hafif yukarı kaldıralım. Ayaklar kalça kemikleri kadar açık. Nefes alıyorum. Nefes verirken popo yukarı, çemberi açıyorum. 1. Yavaşça indirirken de gevşetiyorum bacaklarımı. Devam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. da yukarıda kalıyorum şimdi. Çemberi buradayken popoyu hiç indirmeden aç kapa yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yavaşça popoyu indirdim. Çemberimi çıkardım. Dizlerimi karnıma doğru bir çekiyorum. Kalçayı rahatlatacağım. Güzel. Evet, şimdi çemberi ayağımın altına yerleştireceğim. Tutma yerlerinden biri yerde, diğeri yukarıda olacak şekilde yerleştiriyorum. Ayaklarım yaklaşık aynı hizadalar. Biri yukarıda, biri aşağıda olmasına rağmen o şekilde tutmalıyız. Şöyle hemen yerdeki ayağımdan ölçü alarak koydum çemberi de. Nefes alıyorum. Nefes verirken çembere çok fazla yüklenmeden popoyu burada yukarıya doğru kaldır indir yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son bir tane daha yapıyorum. 10'da yukarıda kaldım. Çemberi ayağımla bastırıyorum. 1. Daha çok dizimden aşağıdaki arka bacağımı kullanmaya çalışıyorum. 3, 4, 5, popo yukarıda, 6. Sağ popo ve sağ bacağımın arkasıyla da kendimi yukarı itiyorum. Sağ ayağım yerde benim. 9 ve son bir tane daha yapıyorum. 10. Yavaşça popoyu indiriyorum. Hemen diğer tarafa geçeceğim. Sonra tek tek esneteceğiz kalçayı. Bu kez sağ ayağımı yukarıya koydum çemberin üstüne. Sol ayağım yerde. Yine nefes alıyorum. Nefes verirken popoyu yukarı kaldırıyorum. İlk harekette çemberin üstündeki ayağım çok fazlaca bastırmıyor çembere. Daha çok yerdeki ayağımdan kuvvet alıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'da yukarıda kalacağız. Yine çembere bastırıyorum sağ ayağımla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son bir tane daha yaptım. Yavaşça popoyu indirdim. Çemberden bir kurtulalım. Hemen sol ayağı sağ dizin üstüne yerleştirelim. Sağ bacağın arkasından tutarak çekeceğiz. Sonra tam tersi. Sağ ayağımı sol dizimin üstüne yerleştirdim. Sol bacağımın arkasından tutarak çekiyorum. Süper. Şimdi başka bir pozisyona geçiyoruz. Evet, hazır mıyız? Şimdi yan plank yapar gibi sağ dirseğimin üstüne yerleşeceğim. Sağ omzumu kesinlikle böyle aşağıya doğru çökertmeyeceğim. Yukarıda uzun tutacağım. Sırtım aktif. Dizlerim bükülü ve bacaklarım üst üste. Sol elimin altında çember. Nefesimi alacağım. Dizlerimi biraz arkaya doğru götürüyorum bu arada. Çok önde olmasınlar. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken eş zamanlı olarak bir yandan çembere basacağım. Bir yandan da popomu yukarı kaldırıp üstteki bacağımı karşıya doğru uzatacağım. Çemberi gevşeterek tekrar başlangıç pozisyonuma döneceğim. Haydi başlayalım. 1. Sağ omuza çökmüyorum. 2. Kaldır popoyu. 3. 4. İndir. Ve tekrar. 5. Kaldır popoyu. 6. 7. 8. 2 tane daha yapacağız. 9. Ve son bir tane. 10. Süper. Hemen diğer tarafı yapacağız. Şimdi bu kez sağ elimde olacak çember. Yine yan yatıyorum. Sol dirseğimin üstündeyim. Dizlerim bükülü. Kolum karşıda. Nefes alacağım. <laughs> Nefes verirken popo yukarı, bacak karşıya ve sıkıştır çemberi. 1, 2, devam. 3, kaldır popoyu. 4, 5, 6, 7, 8, 2 tane daha yapacağız. 9 ve son bir tane yapıyorum. 10. Harikasınız. Hemen bir çocuk esnemesi yapalım.
Güzel. Şimdi şınav çekeceğiz. Evet, şınav için de çemberi kullanacağız. Eğer kendiniz rahatlıkla çembersiz de şınav çekebiliyorsanız ve çember sizi bu pozisyonda rahatsız ederse çemberi kullanmayabilirsiniz de. İki göğsünüzün arasına çemberin tutma yerlerinden biri denk gelecek şekilde, diğer tarafını da yere koyacak şekilde bir şınav pozisyonu alacağız. Evet, ellerim omuzlarımın altında. Dümdüz, upuzunum. Nefes alıyorum ve nefes verirken aşağıya doğru kendimi indirip tekrar kaldırıyorum. Dirseklerim yanlara açılmıyor. 3, 4, 2 tane daha yapacağız. 5 ve 6. Şimdi bir dinlenelim ve arkasından tek bacakla 4-4 yapacağız. Yani 4 bir bacağım yukarıda, 4 diğer bacağım yukarıda şınav çekeceğim. Tekrar geldim şınav pozisyonuna. Sağ bacağımı yukarı kaldırdım. Ve haydi bakalım 1, 2, 3 ve 4. Süper. Tekrar bir dinlenelim. 4 tane de diğer bacakla yapacağız. Dinlenmeleri özellikle yaptırıyorum. Postürümüz bozulmasın. Doğru bir şekilde yapıyor olalım şınavımızı. Haydi bakalım. Bu kez sol bacağımı yukarı kaldırdım ve başlıyorum. 1, 2, 3 ve son bir tane daha 4. Yavaşça bıraktım kendimi. Hemen çocuk esnemesine geçeceğiz. Çemberi tekrar koyuyorum yerine ve kontrollü bir çocuk esnemesine geçiyorum. Çok güzel. Harika. Şimdi son bir esneme için dört ayak pozisyonuna geleceğiz. Çemberimiz yok artık. Kedi deve yapacağız. Kontrollü. Omurgayı yuvarlayacağım. Göbeğime bakacağım. Ve arkasından tam tersi karşıya bakarak belime çukur vereceğim. 3 nefes daha yapalım. Evet, harikasınız. 24 dakika serisinin ilk antrenmanını tamamlamış olduk. Eğer bu antrenmanı beğendiyseniz ve arkadaşlarınıza tavsiye etmek isterseniz tabii ki aşağıdan beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşmayı unutmayın. 24 dakika serisinin ikinci videosunda görüşmek üzere. Bay bay.